Akif, başlarına neler geleceğini anlattın mı?
Ben biraz kendi planlarımdan bahsettim efendim. Başlarına neler geleceğini henüz anlatmadım.
Ben kısaca anlatayım. Önce merak ettiğiniz soruya cevap vereyim. Akif'e kardeşlerimiz sıktı. Niye onlar değil de biz buradayız diye soruyorsanız eğer, çünkü siz içerideyken onlar dışarıda ne kadar yaşayacak diye merak ediyorum. Tek sebebi bu. Bence kendilerini öldürtmek için ellerinden geleni yapacak kadar mert çocuklar. Değil mi Akif?
Aynen öyle efendim.
Size gelince, benimle yaptığınız anlaşmayı bozmanın ne demek olduğunu göreceksiniz. Sadece ikiniz değil, ailenizde, masanızda, hatta Ünal da görecek. Bir daha kimsenin aklından bile bana yanlış yapmak geçmeyecek.
Mesut, bir tipimize baksana. Senden korkmuş gibi mi duruyoruz? Halde yakaladığın işportacıyı fırçalar gibi konuşuyorsun ya. Biz bu pazara ilk defa çıkmadık. Biz can pazarında yetiştik. Hiçbir zaman senin gibi değnekçilere el pençe divan durmadık. Senin gibiler çok geldi geçti. Ama biz hala aynı pazardayız. Tezgahta beğendiğin bir şey varsa alırsın. Yoksa burada satılık kimse yok. Babayı alırsın.
Ben de öyle yaptım. Baba değil misiniz siz? Aslında size bir fırsat veriyorum. Yalvarın, yakarın, af dileyin. Varımız yoğumuz senin deyin. Ha ben acımam da illaki Akif'in gözü vardır. O sizden bir şey almayı sever. Belki affınızı da kabul eder.
Bizi devlet çok içeri aldı. Zamanında çok dövdü, çok sövdü. İşkence etti. Aç bıraktı, çaresiz bıraktı. Hep şunu dedik. Bizim de bir ettiğimiz var elbet. Devlet babadır. Evlat hata yapar, babalar da ikaz eder. Bizim devletimizin tarzı biraz serttir. Sert ikaz eder. Ama hiç bugüne kadar devletimizden bir ahlaksızlık görmedik. Karşımızda kimi gördüysek öfkeliydi. Ama bir devlet terbiyesi vardı. Neyse ki dün hangi devletin adamı olduğunu söyledin de yaptıklarının hiçbirisini ülkeme mal etmiyorum. Elinden geleni ardına koyma. Daha önce demiştim. Yine diyorum. Azdan az, çoktan çok gider.
Akif, bunlar içeride çok kalıyor. Çok fazla okuyor. O yüzden böyle dilbaz oluyorlar.
Bu sefer imkanlarını kısıtla. Sadece pislikle uğraşsınlar ki bir daha karşıma çıktıklarında temiz temiz konuşsunlar.
Biz her zaman pislikle uğraşıyoruz Mesut. Bizim işimiz temizlik yapmak. Karşına çıktığımız zaman temiz temiz konuşuruz.
Tabii tabii. Karşıma çıkarsınız. Kardeşlerinizin cenazesine katılmanıza izin vereceğim. Orada görüşürüz.